Kahramanmaraşlı Şehit Ali'nin ailesi aranıyor. Bingöl'de 1933 yılında şehit edilen ve Bingöl'ün Genç ilçesi Çaytepe köyündeki mezarlığa defnedilen Maraşlı Şehit Ali ve silah arkadaşlarının ailesini bulmak için arama çalışması başlatıldı. Çaytepe köyü sakinlerinden edinilen bilgilere göre, Muş istikametinden Diyarbakır-Elazığ yönüne yaya olarak posta dağıtımı yapan 3 asker, Bingöl'ün Genç ilçesi Yağızca Köyü yolu üzerinde bulunan 8. köprü mevkiinde posta dağıtım görevi sırasında bölgede eşkıyalık yapan bir grup tarafından pusuya düşürülerek şehit edildi. Şehit edilen askerlerin naaşları dönemin ulaşım koşulları nedeniyle memleketlerine gönderilemedi ve Genç ilçesi Çaytepe köyündeki mezarlığa defnedildi. Şehitlerin mezar yerlerinin kaybolma ihtimaline karşılık 1980'li yıllarda dönemin Cumhurbaşkanı Kenan Evren'in gönderdiği ödenekle şu anki mezar taşları yapıldı. Aradan geçen zaman zarfında mezar taşları eskiyen şehitlerin mezar yerlerinin zamanla kaybolma ihtimaline karşı Bingöllü bir vatandaş şehitlerin ailelerini aramaya başladı. Maraşlı Ali ve silah arkadaşlarının soyadı kanunundan bir yıl önce şehit olmaları şehit ailelerini arama çalışmalarını güçleştirdi. Şehitlerin Çaytepe köyünde bulunan kabri için mezar taşı yaptırmak istediğini ancak buna maddi gücünün el vermediğini belirten Bingöllü vatandaş, şehitlerin ailelerinin bulunması durumunda mezarların memleketlerine nakledilerek akrabalarının mezar ziyareti yaparak dua etme imkanı olacağını ifade etti. Maraşlı Şehit Ali ve silah arkadaşlarının posta, evrak dağıtım işi nedeniyle bölgeden geçerken şehit olmaları, Muş istikametinden Diyarbakır, Elazığ istikamet halinde görevli olmaları düşünüldüğünden askerlik vazifelerini Muş bölgesinde ifa ettikleri tahmin ediliyor. Maraşlı Şehit Ali'nin ailesine ulaşmak ve bu kahraman askerin hatırasını yaşatmak için başlatılan bu anlamlı çalışmaya destek olmak isteyenlerin bizimle iletişime geçmelerini rica ediyor. Şehitlerimizin ailesine ulaşılması için tüm Kahramanmaraşlılardan duyarlılık bekliyoruz.